Herkesin, bütün dünya insanlığın gözü Türkiye. Türkiye kendine dönerse krallıkların hepsi kendine dönecek. Buradan düştük, buradan ayağa kalkacağız. Ama önce biz Allah'ın yolunu terk ettik, Allah'a döneceğiz.
Hı hı.
O büyük velinin dediği gibi Allah Müslümanı terk etmez. Müslüman Allah'ı terk ettiği için terk edildiğini zannediyor.
Muazzam söz bence ya.
İslam şeriatını terk ettik. Bir de yasak koyduk. Ceza koyduk. iki bine yakın davam var. Birleştirildi, düşürüldü biraz sayı. Dava konusu ne? İslam nizamını bu ülkede istemek.
Hocam biz o zaman niye savaştık ki bu kafirlerle ya?
Savaşırız, yine savaşırız.
Yok savaştık, yendik. Onların yapamadığını zaten biz yaptık ya.
Ya şimdi savaşırız.
Kendi kendimize.
Biz bu ülkeyi, bu vatanı ne iç düşmana ne düşme veremeyiz. Buna bize Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hediyesi, emanetidir.
Eyvallah. Ne güzel söylediniz. Ne güzel söylediniz.
Dolayısıyla onlar bir kelimeyle zehirlendiler. Onu söyleyeceğim.
Nedir hocam?
Kur'an'ı hayatta nasıl koparacağız dediler generale.
Hı hı hı.
Nasıl? Change starts with a word. Bunu kullanacağız, bu hapı. Savaş yok. Müslümanları savaşla dinden, Allah'tan uzaklaştıramaz.
Doğru.
Ne yapacağız?
Savaştıkça çoğalıyorlar.
Change starts with a word. İngiliz protokolünde bir cümle bu.
Hı.
Her değişiklik, her yenilik bir kelimeyle başlayacak. Bu kelime yıktı bizim neslimizi. Ne demek? Bomba altında namaz kılan bir insanı beynamaz nasıl yaparsın? Vallahi Çanakkale'de nöbetleşe namaz kılıyordular.
Evet.
Gidin Çanakkale Müzesi'ne, kemik var, Kur'an var.
Doğru.
Kur'an okuyor.
Doğru.
O da cephede. Savaş altında bile nöbetleşe secde edin bana diyor Allah. Devletin de, iktidarın da, belediyenin de, öğretmenin de, müdürün de, valisinin de, herkesin görevi Allah'a secde nesli yetiştirmek. Başka bunun hesabını veremez kimse. Hiç kusura bakmayın. Devlet de namaz içindir, zekat da namaz içindir, cihat da namaz içindir. Namaz yoksa hayat yoktur. Biz bu secde için yaratıldık.
Evet.
Başka bir şey yok. Nasıl siz toplumu secdesiz yaparsınız ya? Ne hakla? Secdenin zevkini, manasını bu nesle anlatın. Namazın Türkçesini anlatın. Savaşların hepsi namazı korumak için.
Doğru.
Mescid-i Aksa niçin namaz kılınıyor orada?
Doğru.
En direkt ikinci kıblemiz. İlk kıblemiz değil, geçen de söyledim.
Evet.
İlk kıble Kabe. Allah ayet öyle. Mescid-i Aksa indirekt. Kabe putla dolu olduğu için oraya doğru değil de Mescid-i Aksa'ya, o Mescid-i Aksa'nın kıblesi Kabe olduğu için indirekt kıble.
Hı.
Hmm. Hepsi namaz için.